Merhaba arkadaşlar. Aa, Kıbrıs Gine'den selamlar. Dün e, bir Alman turiste koronavirüs tespit edildi. O yüzden dün çılgınlar gibi insanlar alışveriş yaptı. Yani bu ben dahil, çünkü dedim belki işte dışarı çıkma yasağı olabilir. Yani başımıza her şey gelebilir. İnsanlar sadece tedbir amaçlı ve korku içindeydi açıkçası. Çünkü çok sıkıntılı ve stresli bir durumdu bu. Dün öyle böyle mesaimizi bitirdik. Alkollü işte alkollü sularla elimizi yıkadık. Sürekli işte dezenfektan ettik kendimizi falan. E zaten çok sessiz ve çok sakin bir gündü benim dün işteki o mesai saat dilimimdeki durum. Ee, eve geldik. Eve gelir gelmez tabii, çünkü sürekli insanlarla temas halindesin. Ki ben resepsiyonda çalışıyorum. Sürekli insanlar kimlik al, ceket al, ceket ver. Benim için daha riskli çünkü ben insanlara daha yakın e, bir konumda çalışıyorum bu durumda. Ve e, eve gelir gelmez direkt sadece duş aldım tertemiz bir şekilde. Yatağıma girdim ve uyudum. Bu sabah kalktığımda e, buranın başbakanı, Sağlık Bakanı bir açıklama yapmış. İşte her şeyin yolunda olduğunu, sadece Magusa tarafındaki işte bu karantina altına alınan otelden bahsetti. İçerideki insandan bahsetti. O Alman turistin durumunun iyi olduğunu e, beyan etti. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilemiyoruz tabii. İşte şu anda e, K K T C'de maske yok. Dezenfektan yok. İnsanlar <laughs> bunu kara borsaya vurmuş bir şekilde. Yani düşün, daha dün e, yani ciddi bir şekilde çıktı ama bugün yani insanlar çıldırmış gibi e, davranmaya davranıyor. Hiçbir eczanede yani hiçbir şey yok. Gerçekten insanlar ne varsa hepsini almış. Ben dün mesaideyken e, rica etmiştim ama yok, yetişemedim. Bugün şansımı deneyecek miyim? Evden çıkmayı düşünmüyorum. Ama eğer maske bulursam, çünkü hava çok güzel. Yani bilemiyorum ne olacağını. Umarım her şey Kıbrıs'ta güzel olur. Çünkü e, hepimiz işte burada öğrenciler çok fazla. Ha bir de okullar tatil edildi burada on beş Mart'a kadar. Ee, okulların yani birçok okulun içine işte ekipler gitti. İşte dezenfektan etmeye başladı. İşte bu tabii sosyal hayatı her şeyi etkiliyor. Çünkü bu adanın yarısından çoğu öğrenci ve çalışan, öyle söyleyeyim ben size. Ama çoğunluk öğrenci, yani genç kitle.
Yani bilmiyorum şu anda nasıl olacak. İşte böyle çok ciddiye alan insanlar da var. İşte hiç umursamayan insanları da gördüm dün. Hani gelip tatillerini yapan, yani hiç umursamadan e, devam eden insanları da gördüm. Bakalım hani hayat, yani şu anlık durum bu şekilde. E, ben de bu şekilde bir e, paylaşım yapmak istedim. Bunu bu şekilde sosyal medyaya koyacağım. Ee, en mantıklısı bu çünkü ben burada yaşıyorum. Ee, ve ben e, eminim ki burada e, bir gelişme falan olursa aktaracağımı da düşünüyorum. Şu anda çok yeni. Evet, e, koronavirüsü e, bayağı bir e, yaygındı ama işte Kıbrıs'ta yoktu mesela. Türkiye'de yoktu. Ama işte dün yani çok stresli ve çok e, insanların çok gergin olduğu bir gündü. Yani bakalım bugün ne olacak, neler olacak bilemiyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler, bay bay.